Evet sayın seyirciler arkadaşlar, bugünkü videom Türk Türkiye Cumhuriyeti Tarihi, hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bundan sonra tarih videosunda Kanal Ali değil, Kanal Ali'nin Kara, Kanal Ali'nin tarih kutusu diyebilirsiniz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurumuyla Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. Peki Türkiye Cumhuriyeti'ni kim kurdu diye soruyorsunuz arkadaşlar. Bunu tüm herkes biliyor. Mustafa Kemal Atatürk'tür arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti kurmuş. Hem bir yandan ilk Cumhurbaşkanı olmuştur arkadaşlar Türkiye'nin. Peki şimdi Türkiye'nin tarihini biraz anlattık. Şimdi, şimdi arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti savaşa girdi mi sorusu var arkadaşlar. Girdi arkadaşlar. İsterseniz bu savaşlardan biraz bahsedelim. İlk savaş arkadaşlar, Türkiye'nin ilk girdiği savaş arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk girdiği savaşlardan birisi olan Kore Savaşı. Bu videomuzda Kore Savaşı'nı çok bahsetmeyeceğiz. Hatta Türkiye'nin çok savaşlarını bahsetmeyeceğiz. Ama diğer tarih videomuzda yüzde yüz geleceğini, ama yorumlarda çok merak et-, ediyorsanız bunun hazırlığını da kısa sürede yaparız. Ama Kore Savaşı'nı biraz bahsedeyim. Kore Savaşı bin dokuz yüz elli yılında Kore Savaşı başlamıştır. Bu Kore Savaşı A B D ve Sovyetler üzerinde olmuştur arkadaşlar. Hem de Sovyetler desteklemiştir. Hem Çin, NATO'dan da, yani NATO dedim, yani Bat-, Batı, yani A B D'den, A B D, Türkiye gibi birçok devletlerde desteklemiştir. Ve bu savaşı da A B D, A B D ile Sovyetler yüzünden olmuştur arkadaşlar bu savaşta. Bu savaşta da çok kişi ölmüştür. Yani birçok Türk askeri de ölmüştür arkadaşlar. Bu, evet arkadaşlar, bir de şeye bakalım diğerlerine. Bu Kore Savaşı'nda ne kadar Türk askeri gitti? Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Yani ben bilmiyorum arkadaşlar. Ama yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, şu anda fotoğrafta gördüğünüz bir Kore Savaşı'ndaki Türk askeri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türk bayrağı var.
bin dokuz yüz elli iki arkadaşlar. bin dokuz yüz elli iki elli üç yıllarında NATO'ya Kore Savaşı bitmiş. NATO Türkiye'de NATO'ya katmışlardır arkadaşlar. Hem bu yandan Türkiye'de artık bir NATO üyesi olmuştur. Arkadaşlar peki NATO üyesinde kimler vardı o zamanlar? Şimdi şöyle bir bakarsak arkadaşlar A B D var. Yani yönetici Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar. Şimdi diğer videoya geçelim. Diğer bir savaş bin dokuz yüz yetmiş dörde geçeceğiz. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kuzey yani Kıbrıs Barış Harekatı arkadaşlar. Kıbrıs'ta Türk vatandaşlarımız Rumlar tarafından kötü şeyler yüzünden kötü şeyler yapıyorlardı. Yani dövme gibi kötü şeyler yapıyorlardı insana. Yani bu küçük şeydi arkadaşlar, ben sadece dövme diyeyim. Ve bu Türk vatandaşlarımız işkence şeklinde Rumlar tarafından adadan atılmaları istenmişti. Ama bu plan bozuldu arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Kuzey Kıbrıs yani Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlattı. Yani günümüzün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diyelim arkadaşlar. Kıbrıs Barış Harekatı başladı on beş Temmuz'da. Ve sonra kazanan ise arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Kıbrıs ikinci harekatı arkadaşlar. Yani Kıbrıs Barış Harekatı ikinci harekatı arkadaşlar bu da. Türk, hem de orada Türk askeri öldü. Hem de bir sürü yani birçok Rum da öldürüldü. Yani öldü arkadaşlar. Ama birçok da Rum şey alındı arkadaşlar. Birçok Rum askeri de yakalandı arkadaşlar. Yani teslim oldu arkadaşlar. Diğer şeye bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar peki günümüzde Türk Türk ordusu hala da savaş var mı arkadaşlar? Böyle Kuzey Kıbrıs gibi, ne bileyim şey yani Kore Savaşı gibi savaşlar var mı arkadaşlar? Öyle kötü savaşlar yok, büyük savaşlar ama terörist savaşı var arkadaşlar. Yani Irak. Evet arkadaşlar, ilk önce Suriye'den bahsedelim. Suriye'de arkadaşlar birçok teröristler vardı. Ama Türkiye Cumhuriyeti teröristleri teker teker öldürdü. Ya da teröristler teslim oldu arkadaşlar. Şimdi Suriye'de aynı.
Suriye arkadaşlar. Suriye'de de aynı. Yani Suriye'de de aynı. Irak'ta da aynı arkadaşlar. Irak'ta da teröristler vuruluyor. Türk, Türk ordusunun gücüne teröristler karşı hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Türk ordusunun gücünü bildikleri için çoğu da teslim oluyor. Ama tüm dünya Türk ordusunun gücünü biliyordur, biliyor arkadaşlar. Ve de arkadaşlar Libya var arkadaşlar sırada. Libya'da biliyorsunuz arkadaşlar üç dört ay önce Libya yani darbeci Hafter'i indirmek, yani darbeci olduğu için arkadaşlar darbeci ülkesin darbeciden şey yaptı arkadaşlar, darbeci yani şöyle diyelim, darbeci Hafter'i indirmek indirme tarzı bir şey arkadaşlar. Çünkü o bir darbe darbeci Hafter zaten darbeci darbeci doğru. Hem bir yandan darbeci yani arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti her bir yere daldı, her bir yerine bir operasyon yaptım arkadaşlar. Öyle A B D gibi ne A B D gibi şeyler, kötü şeyler yapmıyorlar. Türk askeri oraya bağımsızlık, ne bileyim insanların rahat etmesi için oraya operasyon yapıyor arkadaşlar. Şimdi günümüzün Türk ordusunun gücüne bakalım. Hazırsanız günümüzün Türk ordusunun gücüne bakalım. Evet arkadaşlar, Türk Hava Kuvvetleri günümüzde de hala da güçlü arkadaşlar. Şu anda iki yüz elli tane tam donanımlı savaşçı var. Arkadaşlar on altı fırkateyn, on da korvet sınıfı vardır arkadaşlar. Günümüzde de Türk ordusu Akdeniz'de, Karadeniz'de, Ege'de günümüzde de güçlülüğüne devam etmektedir. Arkadaşlar Türk Hava Kuvvetleri bin dokuz yüz on bir yılında kurulmuştur. Türk Deniz Kuvvetleri arkadaşlar bin seksen bir yılında kurulmuştur. Ya da Türk Silahlı Kuvvetleri var arkadaşlar. Diğer yanda da Türk Kara Kuvvetleri var. Milattan önce iki yüz dokuz yılında iki yüz dokuz yılında kurulmuş arkadaşlar Türk Kara Kuvvetleri. Evet arkadaşlar, günümüzdeki Türk Cumhuriyeti'nin bir tarihine, tarihten günümüze geldik. Herkese öbürkü videomda görüşmek üzere. Hiç kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.